Perfect Tense'i yaratanların da Perfect Tense'i iyi değil bence de.
Bristle seems hungry today.
Çok erken girdin sanki kankamın içi oraya.
Minions spawn.
Cümleten selam, aleyküm selam Eflatun, hoş geldin. Ana tema çalıyor.
Words.
Takımda tek skinsiz fakir Xayah. Yani ben skin'e para vermedim. Bu gold ve üzerine veriliyor bu skin. Merhaba Zoe, teşekkürler. Hoş geldin, iyi ki geldin. Kumar serbest olduğunda kazandığım paranın onda birini buraya atacağım. <laughs> Teşekkürler. Hey yo, do we know each other?
I will rule the
Diyor ki sen kimsin kardeş? <laughs> Allah'tan başka kimse perfect değildir.
seize what's out.
Kanka bana tanklatırsan korum ama senin.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Uzun yoldan gittim bir de. O kadar Kim Sonic bir yere kayıtladı ki.
We fight while cowards talk.
Evet, artık herkes biliyor senin top side'dan başladığını canımın içi. <laughs> Kostümün renk paketi bu.
I was born for conflict.
Maybe I always knew. Pot basmam lazım. Bu Sylas'ın bildiğini sanmıyorum.
Here is not.
Adam Sylas'la full clear atıyor. Evet, koydum minyonların. Ah, bazen leash vermekten gerçekten nefret ediyorum jungle'larıma.
Nasıl değmedi ya? Yone Ignite oynuyormuş, yeni görüyorum. Adam T P'leriyle Ignite oynuyor. Biraz <laughs> Pinti. Merhaba Berkay, hoş geldin.
Spoils for the meek. Fight or make room for those who
Bence bu wave'i alırım ölmeden. İnanıyorum kendime.
Die with weapon in hand. The cold does not forgive.
Şimdi beş C P atabilirim. Farm alması çok zor gün ateşinden önce. Gün ateşim hala bitmedi ama adam bu wave'de altı olacak. O yüzden kaçıyor. Takım bok çuvalı gibi yere yapışmış vallahi. Allah razı olsun takımdan. Mami diye fanboy mu olur? Bu ne demek? Bizim midbot sıçmış. Hem de bir v birlerde sıçtılar galiba. bir v bir ve iki v birde sıçanız ileride bugün. Ay, tapa ne zaman tank alsam takım daha da kötü intliyor. Allah belamı versin ki bu bir gerçek.
Worth.
İnti kanka. Adamın kaybettiği wave'e bakın. Lezzetli bir kill'di. Keyif aldım alırken. Şu item'ı alacağız ilk önce.
Hide behind another shield. Reapers seem hungry.
Ah. Bir an hiç gelmeyeceksin sandım. Bir an hiç gelmeyeceksin sandım var ya. Ya Allah belamı versin. Sylas hiç gelmeyecek sandım. Amacım Sylas'ı şey baitlemekti. Çok aşırı korkuttu beni. Geleceğim kanka. I feel you. Item'ı bitirmek önemli bayağı benim için. Galiba top'ı hızlı pushlamam lazım. Bizimkiler Herald'a girdi çünkü. Herald için bana ihtiyaçları olacağını düşünüyorum. Hmm, aldı gibi ya. Buradan plate alalım bence. Güzel. Lezzetli. Demolish'imiz var. Demolish'i patlayalım. Patlatalım pardon.
They will feed my ghost.
Şöyle şuraya bir sağ çekmek istiyorum. Bizim ah şey Xayah biraz kötü ulti attı sanki.
Slain an enemy.
Ya a**ayım Thresh ulti adama şey ver, tamam mı? beş yüz gold alacaktım ahirden. beş yüz gold.
You fall take. An ally has been slain.
Sen nasıl ölüyorsun? Bana bir anlatsana. üç K parayla base attım. Lezzetli bence yeterince. Şükür. Anneler meyve tabağı. <clears throat> Üzgünüm. Galiba Yakşı alacağım chat.
I was born to die.
Fight or make room for those who will. Ally has been slain. Does not forgive.
We mistaken. İş taşırız chat. Kimin cover'ı bu? Bayağı iyi. Bakayım hemen. Şunu alıp bakacağım. Yakşı alacağım bu arada.
We bow to no one.
Bad Wolves'un. Bad Wolves. Yakşo mu? Jakşo mu? Yak, yak, Jak Yasuo mu? Hepsi. Hangisini istersen.
I will not hide behind another sh-
Yeni patch Perşembe günü geliyor sanırsam. What's in your head? Bu oyun Randuin alabilirim.
An ally has been slain. An ally has been slain. Deeds, not words.
Bizim bot lane niye kokuyor? Bizim mid lane de kokuyor.
Your team has destroyed destroyed.
Mid'i pushlayıp bota koşacağım. Diyeceğim dediğim şu hareket.
We fight while cowards.
Ya da aldılar bence ya.
Double kill. Shut down.
Sylas'ın eline sağlık. Temiz oynuyor. Şah İs- İsmail misali bot gönderiyor. Gerçekten.
Pain is not. Fear is not.
Biri heal bastı ama. Biri flash attı ama.
You own what you
Şu flash heal attı. Çok uğraştılar ama.
Thank you for
Güzel. Helal oğlum. Bak mesela Sylas Free Dark Harvest'ı aldı. Ultimi bekliyorum. Ultim gelince oynayabiliriz.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Fight or make room.
The cold does not forgive.
Tek başıma alırım adamlar Drake'le uğraşırlarken.
No one.
Arkanı dön. Ha. Pardon.
I will.
Papatya çayı öneririm. Teşekkürler Tuğrel, hoş geldin.
I will not tolerate weakness.
Vadi arkanı dönme diye bağırdı demin. Arkanı dön dedim. Daha demin kafama flash atıyordum.
Legendary.
Lezzetli.
Your team has destroyed. Your team has destroyed a turret. I will rule.
Kanon.
Pain is nothing.
Helal oldum.
Has destroyed a turret.
Ya o yöneye nasıl ölebiliyorsun? O yönenin ırzına geçtim ben.
No spoils for
Bu da çıkıyor gerçi. Neymiş bu ya? Telchar Sejuani Chat.
Fight or make room for those who will.
<clears throat>